Dedim gitme dedim. Yok dedi anne, senin oğlun kıymetli, onun kıymetli. Kim gidecek vatan için dedi. Ben gitmek istiyorum dedi. Yüzü asık olmazdı. Kesinlikle mutsuzluktan mutluluk yaratırdı. Şehit olurken de gülümsemiş. Dişleri çok parlak.
Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum.
Yardımı çok seviyordu insanlara. Orada da herkese çok iyilikler yapmış.
Yeri bilmek, göğü bilmek bil oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Kal gezen şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Kal gezen şu dağlarda gez oğlum. Gez oğlum.